Merhaba, Betül Aslan Kılıç. İstanbul Topkapı Üniversitesi 3. sınıf tarih öğrencisiyim. Nitelikli bireyler yetiştirilmesi amacıyla kurulmuş bir bölümdür. Genel Türk tarihi, Çağdaş Türk Dünyası, Türkiye Cumhuriyeti 1 ve 2 olarak genellikle Türk tarihi odaklı derslerimiz bulunmaktadır. Üniversitemizin zengin içerikli bir kütüphanesi bulunmaktadır. Biz de buradaki kaynaklardan yararlanıyoruz. 4. sınıfta tez yazmamız gerekiyor. Tez yazdıktan sonra ise eğer tezimiz onaylanırsa mezun olmaya hak kazanıyoruz. Mezun olduktan sonra formasyon olup öğretmenlik yapabiliriz. Akademik alanda çalışmak istiyorsak yüksek lisans yapabiliriz. Müze gibi tarihi yerlerde de çalışabiliriz. Küçüklüğümden beri tarihe olan ilgim ve öğretmen olma arzumdan dolayı bu bölümün daha uygun olabileceğini düşündüm ve bu bölümü seçtim. İstanbul Topkapı Üniversitesi'ni tercih etme amacım hem ulaşım olanaklarının çok iyi olması hem de okulumuzun tarihi dokularının olması benim çok ilgimi çekti. Ayrıca akademik kadrosunun donanımlı olması sebebiyle bu üniversiteyi tercih ettim. Üniversitemizin yazılı ve dijital kaynaklarından faydalanıyoruz. Buna ek olarak online eğitim sisteminden de faydalanıyoruz. Mezun olduktan sonra formasyon alıp tarih öğretmeni olmak istiyorum. Bu bölümü tercih edecek olan arkadaşlara önerim: okumayı seven, araştırmayı seven, kendine bir şeyler katmak isteyen, önceliği tarih olan kişilerin bu bölümü seçmesini tavsiye ederim. İstanbul Topkapı Üniversitesi Tarih Bölümünü tercih edecek arkadaşlara başarılar dilerim.